Evet arkadaşlar, hepiniz Hız Yayınları ikinci denemesine hoş geldiniz. Şimdi hemen biraz geç kaldık ama yayınlamakta. Hemen birinci sorudan itibaren yayınlamaya başlayalım. otuz adet diyor bilye diyor arkadaşlar. Hep birlikte şu altına çizelim hatta. otuz adet bilye torba renklerden diyor. Biri seçilerek, yukarıdaki torba renklerinden biri seçilerek sadece o renkteki torbaların tümü her torbada eşit sayıda bilye olacak şekilde diyor konacaktır. Hangisi koyulamaz diye soruyor. Yani kibarca hangisi otuza bölünemez diyor. otuzu hemen gidiyoruz ikiye bölüyoruz on beş sarı bölünüyor. otuzu gidiyoruz sonra üçe bölüyoruz on mavi de bölünüyor. otuzu gidiyoruz sonra beşe bölüyoruz altı turuncu da bölünüyor ama otuzu dörde bölemiyoruz arkadaşlar. dörde bölemediğimiz için de hemen yeşili işaretlemiş oluyoruz. İkinci soruya geldik. İkinci soruda da arkadaşlar diyor ki bize bin iki yüz elli santim uzunluğunda bir çubuk vermiş. Bize levhanın tamamı kısa kenarına paralel olacak biçimde kesilerek özdeş kare parçalara ayrılıyorsa aşağıdakilerden hangisi e, bunlara bölünemez diye soruyor kibarca. Şimdi son altı ile bittiği için bu sıfır veya beş olmadığı için beşe bölünemez arkadaşlar. Rakamlarını topladığımda eğer üç ve üçün katıysa üçe bölünürdü. Bakın üç, tamam üç gitti. Bu altı, tamam o da üçün bir katı, tamam. Ama beş olduğunda bölünemeyeceği için Adana da iptal oldu. Yani üçe tam bölünemeyen sayı altıya da bölünemeyeceği için altı da iptal oldu. Son iki rakamına baktık elli altı. E, elli altı dörde bölünen bir sayı. dörde bölündüğüne göre bu sayı da dörde bölünür dediğimiz için cevabımız Bursa oldu arkadaşlar. Denizli'ye baktık. Denizli'de yine bir Antep fıstığı görüyoruz. Belirli bir miktar fıstık alındığında kalan kütle asal sayı oluyormuş arkadaşlar. Kaç gram fıstık alınmıştır diye soruyor bizlere. Biz de hepsinden iki yüz yirmi beşten sayıları çıkartıyoruz. İlkini çıkarttım, yüz beş çıktı, asal sayı değil. Sonra ikinciyi çıkarttım. Ne çıktı? elli çıktı arkadaşlar. iki yüz yirmi beşten yüz yetmiş beş çıktı. elli, e, elli de değil asal. iki yüz yirmi beşten iki yüz yedi çıktı. on sekiz, o da asal değil. iki yüz yirmi beşten iki yüz on iki çıktı. on üç asal olduğu için cevabım da iki yüz on iki olmuş oluyor.